Bugünkü gezimiz Hasan Boğuldu Şelalesi, Balıkesir'deyiz.
Nerede dedi dayı?
dört kilometre aşağıdaymış.
Gideriz gideriz.
Ya biz saunaya gireceğiz.
O zaman burada yüzmeyek. Gideriz gideriz, bedavaymış hepsi.
Evet. Sait dayım bizi baktı, ben de istemem. Suçun ben senin arabanla gelirim.
Anne bak
O bir kayacak mesela. Buraya gelecek. Tamam, şapkanı düşürme. Şuraya bak. Aa, nasıl girmişler? Yiğit ne yapıyorsun Yiğit? Buraya nereden gidiyor? Burada da girmeye gerek var mı? Bakalım bir orada da gidiyor. Güzel duruyor. Kanka çok kişi girmiş. Çıkması var.
Ballıkaya gibi bir yer işte burası. Şelalesi falan var.
Ne lan burada adamlar yemek yiyor. Tamamen yapmışlar. Sağa bakalım mı? Kanka biz giyinip buradan gidelim.
Şelalenin yüksekliği on beş metre falan var. Su buz gibi. Temiz, gayet temiz bir su. Ama çok soğuk, ayaklarım dondu şu an.
Baba, elimi tutmayacağım da sen buraya gelemezsin.
Su var ya buz gibi. Çok soğuk.